Hayatta erişilebilirlik, biz varız, çözüm var. Hayatta erişilebilirlik, biz varız, çözüm var. Da.
Hayatta Erişilebilirlik YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cevdet. Sizinle küçük bir ipucu paylaşmak istiyorum. Özellikle Braille kullanan arkadaşları daha çok ilgilendiriyor. Aranızda bilenler de vardır elbette. iPhone'da bazen çok fazla sayıda sayfamız oluyor. 3, 5, 10 sayfaya kadar, 15 sayfaya kadar. Ve bunların içerisinde de klasörler bazen oluşturmuş oluyoruz. Ama bir uygulamayı çok sık kullanmıyorsak ama ihtiyacımız da varsa hangi sayfada, hangi klasörde olduğunu unutabiliyoruz. Onu direkt olarak bir parmak hareketiyle bulmanın bir yolu var. Onu da Braille ekranını açarak yapıyoruz. Şimdi sizinle kısaca onu yapmak istiyorum. Şimdi ana ekrandayım.
Ayarlar. App Store. Saat. Takvim. 8 Ocak.
Şimdi Braille ekranını açıyorum ana ekrandayken.
Ekrandan Braille girişi.
Şimdi diyelim bir harf yazıyorum.
B. 20 uygulama. Be My Eyes.
B ile başlayan 20 uygulama varmış. Hemen Be My Eyes çıktı. Eğer bunu açmak istersem çift parmakla sağa çektiğim zaman hemen bu uygulama açılıyor. Ya da bunların arasında gezmek istersem B harfiyle başlayanların
Black Lens. Borsa. Bul.
gibi aralarında gezebiliyoruz.
Borsa. Black Lens. Be My Eyes.
Diyelim Be My Eyes'ı açmak istiyorum. Bütün harflerini de yazabiliriz ama böyle kısaca dolaşarak da bulabiliriz. Çift parmakla sağa çekiyorum.
Ekrandan Braille girişi durduruluyor. Be My Eyes açılıyor. Res kamera başlatılıyor. Be My Eyes. Be My Eyes Meta.
Evet, böylece kısa yoldan bu uygulamayı bulup anında açabiliyoruz. Ama bunun için tabii Braille kullanmak gerekiyor. Bunun dışında elbette tek tek aranarak bulunabilir. Ya da uygulama arşivini açmak lazım. Oradan bulmak lazım. Ama bunların hepsi biraz uzun yollar. Ama Braille kullanarak çok kısa bir şekilde uygulamayı açabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.